Oyun kasabasından herkese merhabalar. Ben Berat. Bugün sizlerle Happy Wheels'ın 3. bölümündeyiz. Bir ses geliyor mu bakayım. Aa, geliyor. Aa. Evet. Bu arada Happy Wheels'ın 3. bölümü tutorial olacak. Rope Swing tutorial'ı. Yani normal Happy Wheels ama tutorial olarak Rope Swing oynayacağım. 10 dakikalık yine. Bandicam'ın şeyi. Cars'tan başlayalım. Bu yalnız ipten dokunmadı. Bir dakika, bir dakika. Sesler çok fazla. Bekleyin. Durduruyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Z'ye basıyoruz ve Z'ye basıyoruz ve kendimizi bırakıyoruz. Yeah! Yeah! Lan! Lan kollarım kırıldı. Beni nasıl götüreceğim? <laughs> Yeniden, yeniden. Daha hayır çocuk. Ya. Çocuk. Çocuk bacağım kırıldı. Ya. Bırak ya, bırak ya. O zaman ben şu Hard oynayacağım. Artık lan tutamadım. Bacağım. Götümde kıra kıra gidiyor. Göte girdi, onu hissettim beyler. Hayır, ananı avradını sikeyim. Hayır, seks yapmak istiyorum. Of, göte girdi, hissettim. Ya en iyisini oynayalım. En iyisi hangisi, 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 şu mu? Hı. Bunu kim yapmışsa Allah belasını versin. Bu arada mod tanıtımları geliyor şu anda, yükleniyor. Mod tanıtım serisi geliyor demiştim. Şöyle indi, şöyle. Tamam. Lan kafa kopacak. Aferin. <laughs> Çok iyi yapmışsın ha. Easy. Kolay. Dur. Bunda olmaz. <coughs> Başkan mı olur? Başkan.
Ya bacağım kırıldı. Ya sizin ben yapacağınız işe de size de. Lan böyle kaldım. Oh. Hayır. Uçuyoruz. <laughs> Beyler bacağımız koptu, top gibi olduk yemin ederim. Süpermen. Terbiyesiz hayvan herif. Bırak ya, ne biçim yapıyorsunuz lan? Burada video çekiyoruz. İyihü. I like this. Hadi hadi. Şöyle in diyor. <laughs> Hayır, kafama doğru indim. Kafam patlayacak. Ama patlama diyorlar. Eskiden patlıyordu da şimdi yani şey yaptım. Tut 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 tut. Yeah. Abi çok kısa yapıyoruz. İkinci parta geçebiliyoruz. İkinci partı nerede? Ha bak şunu Patates Gamers oynadı. Ondan şu anda onu izliyordum da reklam yapmak istemiyorum burada. Evet çok iyi oldu ve çok iyi yaptık. Yeah. Motherfucker. Ya onu mu tutmamız gerekiyordu? Başka bir şey sandım. Yeah. Oh yeah. Oh. Oha öyle ya. Ne yaptım gördüm. Adam bildiğiniz yürüyor ya. Kafam patlayacak bak %100 eminim. Yeah, Allah moh. Lay. İyi yapmışım bak, bunu sevdim de veremiyorum işte. Verdim gibi gözüküyor ama veremiyoruz. Şimdi oynayalım Swing normaline. Bu ne lan? Yaptığınız işe de size de. Lan ne yapıyoruz? Sapık. Ya onu tutamadım. Ya onu tutamıyorum. Ya onu nasıl tutamıyorum? Ya onu neden tutamıyorum? Ya lan tam abi bu fail. Map'i fail yapmışlar. Dur. Map fail da. Aa, tuttum. Yes.
Evet. O ne la? Bacağımız kırıldı. <laughs> Ya ya. Ya. Ya bırak ya bırak ya. 6 dakika oldu zaten. Raid 5'e bakalım. Bu neymiş? Yürü git lan, tut diyelim. Ben senin elini falan tutmam. Elimi tut diyor. Böyle. <laughs> Oha ne yaptım? Ya gidemedik. Pardon. Ya. Bir. Hop. Yeah. Olmadı. Bak bu son deneyişim beyler. Ya bırak ya bırak ya. Sizin yapacağınız mapede size de to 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 ya tutamıyorum tutamıyorum. Yes. Yes. Bir ara ben de map yapsam ki böyle. Ama nasıl yapıyorum onu öğrenmem gerek. Öğrenmem. Oha. Man ne manatıyor la. Elimiz koptu. Ben nasıl tutacağım artık tutamıyorum. Kafa koptu bak. Kafa kesin koptu. Kanıyor çünkü. Aynen. Bak. Bak. <laughs> Yapacağız mı be? Lan. La tutamıyorum ya. Hop bip. Evet evet çok iyi oldu. Durun bak. Bu son bir kez. Bak anladım anladım. Böyle tutacağız. Şöyle Spiderman gibi ve böyle. Aa yaptım lan bu sefer. Allah ya çok ileri gidiyor ya. Bırak bırak. Biraz sonra videoyu bitireceğim. Bir dakika sonra. Hemen oynayayım bir tanesine. Relax. Aa en iyisi buymuş. Başkan. Evet çok iyi oldu. Bu bir kaç dakikalık olursa 10 dakikalık olmaz. 10 dakikayı bilmem kaç geçiyor. 20 dakikalık yapacağım lan bu videoyu, tamam. 20 dakikalık yapacağım. Cam tasayla birleştireceğim. Çok iyi indim.
<laughs> Kafa attım. Oo, adam yapmış. Ya bunu oynadık ya. Böyle ineceğim. Ya da şöyle. Ya da şöyle götümü yaya yaya. Bir dakika. Dur, yeniden yeniden yeniden. Video durdu daha yeni 20 dakikalık yapacağım demiştim ya. Ve elim koptu. Yuh abi. Ya nasıl tutamıyorum? Yes, çok fazla gittik. İleri. Ya. He, öbür taraftan gideceğiz. Onu da anladık. Evet. Çok iyi oldu. Böyle gideceğim. Bebek gibi. Kafayı kırmadan yalnız. Şu tarafa doğru. Ve tut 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 tut. Aynen. Ve çok iyi oldu. Bırak ya, bırak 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 bırak. Şey. Ne yala yala. Yala yala. <laughs> Jet Wow. Lan her zaman şey açıyorum. Ha. Jet olmuş. Sinkron Jet Wow. Ya dokunamıyorum. Dokunamıyorum abi. Ya. Ya. Ya abi küfredeceğim ya. Yeah. Oo, Baba King. Videoda gördünüz beyler. Şahite gerek yok. Bekleyin durun, ekrana tükürmüşüm yanlışlıkla. Tıttırı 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 yolanak. Valan. Hayır hayır. Götüme girdi. Götüme girdi. Çıkabilirim. İttir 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 ittir. Çıkmıyor. Boş ver. Bu son oynayışım. Çok iyi oynadım. Yeah.
Şu tarafa gideceğim. Of, çok ses geliyor herhalde size. Yeee. Ye, ye, ye. Elim koptu, ne yapacağım? Bir de şerefsiz Facebook vermiş. Reklam yaptırıyor bana illa. Reklam diye. Bak. Böyle ineceğiz. Ya ring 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 yapmayın lütfen. Şöyle böyle mi? Bırak bırak bırak. Throw. Throw. Karışık biraz. Karışık bu. Oo. Bu muydu? Ya. Ya hiç kırmama gerek yok. Al şunu. Şunu at şuraya. Tamam, bitti. Allahu Ekber. Of. Bir başka bir yerime girmedi. Ona dua edelim. Tam kafama girmedi işte. Lan. Lan ne oluyor oğlum? Demoya bakalım ama demo oynamıyoruz ama bir demoya bakalım. Demolar benim garezim var ama olsun, bir bakalım. Bak demolarda işte her zaman böyle ölüyorum abi. Böyle ölüyorum. Elim falan kopuyor. Bir yerim kopuyor. Ama bak böyle oluyor. Öbürkülerde fazla bir şey olmuyordu. Bak gördün, bacak koptu abi. Ya cenabet ya, bırak ya. Ya anan Allah. Oh. Tamam, tamam. Son bu son. Bırak. Bırak bırak. Şimdi Willy Rex var. Bunu oynadık. Willy Rex. Really var. Abi Willy kim ya? Abi bu adam kim ya? Ne? Ama şu taraf düşecektim.
Ne? 2 saattir uğraşan, kusura bakmayın. Bu arada Happy Wheels'a 46 beğeni mi lan? Ne ara 46 beğeni yaptınız? Beğeni bak. Benim beğenilerim bu kadar fazla gelmezdi. Abi siz hacker mı yapıyorsunuz lan bana yoksa? Hacker yapıyorsanız hiç kusura bakmayın. Sizin Allah belanızı versin. Lan bana hack yapılır mı lan? Bana yapılacak şey mi lan bu? Sözü gidi hackçılar hak. Anan aradı. Hayır, balkondan düşeceğim. Oha, sikime girdi resmen. Götüme değil, sikime girdi. Ya kırıldı. Kırarım lan ben de. Sikerim ananın avradını. Siktir git kızım. Bakın şimdi. Atalım gel. Ananın avradını sikerim. Aa! Aa! Gözüm bozuldu. Ya. Lo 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 lo. Bu kadar olsun. Evet arkadaşlar, bir dahaki bölümde sizlerle görüşmek üzere. Kusura bakmayın hiç eğlenemediniz. İşte bu abi hiç eğlenemediniz. Videoyu beğenmeyi, like atmayı ve yorum atmayı sakın unutmayın diyerek ve bye bye.